Ya bu kentsel dönüşüm işi de birazcık şey mi başkanım, bütün belediyeler sadece Yüreğir değil. Hani Seyhan'da, Çukurova'da, Yüreğir'de belediye başkanlarının tanıtımlarına baktığınız zaman kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm.
Çukurova'da başladı.
Ya bu kentsel dönüşüm olmasaymış neyin reklamını yapacaklarmış bilmiyorum bir. Kentsel dönüşümü belediyeler mi yapıyor, TOKİ mi yapıyor onu da anlamış değiliz.
Belediyelerin uhdesinde yapımı TOKİ'ye devrediliyor. Oradaki çıkan kanunlarda aslında çok agresif bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Yapılan işte de bir problem yok. Olayın mantığı şu. Sen adamın 100 metrekarelik içindeki katlı evini alacaksın. Şimdi diyelim ki <clears throat> 100 metrekarelik bir yerin kat sayısı 3 olursa 300 metrekare eder.
Evet.
3 olursa 300 metrekare eder. 100 metrekarelik ev yaparsan bu adam 100 metrekarelik 2 tane daire düşer. Diğer 100 metrekaresi boşta kalır. Onu da müteahhit payı olarak verirsin adama. Yaptığın yerde adamın oturduğu evin değeri 100 milyar 150 bin TL ise eğer sen artı değer olarak orada 300'lük 400'lük bir şey çıkartırsan vatandaş niye vermesin ki?
Tabii.
Bu bir. İkinci bir şey, burada sosyal donatıyı unutmamak lazım. Bakın Seyhan'da az buçuk hala mahallelerde yaşanan bir sosyal dayanışma var. Çukurova'da bu yok. Çukurova'da komşusunu tanımayan insanlar var.
Doğru.
Çukurova'da ölen insanların mezarlıklara giden ardından 4 tane adam bulamazsınız. Ama Yüreğir'de gidin komşu, eğer bir cenaze varsa o sokakta her komşusu bir tencere kaynatıp getirir, o aşı orada indirirler.
Aynen. O sosyal şey devam ediyor yani.
Evet. Evet. Çukurova'da bir tane tabutun dördüncü adamını ararsanız mutlaka o Yüreğir'den gelmiştir. Hala insani değerlerini yitirmemiş insanlar var. Onun için Yüreğir'de kentsel dönüşüm uygularken o sosyal yapıyı bozmamak lazım.
Bozma.
Komşuluk değerlerini, dokuyu bozmaman lazım.
O dokuyu bozmamak. Evet.
Yani adamı kapı komşusunu götürüp başka mahallelere atmanın gereği yok.
Avlu komşusunu, him komşusunu dedi değil mi? Öyle bir kavramlar vardır.
Yani bizim kentsel Yüreğir'de boş arazi çok. Yüreğir'in kentsel dönüşümü buralardan daha kolay. Çünkü şehrin dar mahallelerini biraz daha genişleterek, yani kentin çapını biraz daha arttırdığınız zaman vatandaşın soluklanabileceği alanlar yaratmak mümkün.
Başkanım ben TOKİ örneğini neden verdim biliyor musunuz? Yani ben şimdi bir belediyecilikten hani çok fazla böyle biz belediye ahkam kesemeyiz ama hani biz de bu siyasetin içerisinde bu şehirde yaşayan bireyleriz. Yani oradaki